Başlıyoruz. Kim daha fazla televizyon izler?
Dila ablam, evet.
Ben. Kim daha fazla para harcar? Ben. <laughs> Kim daha fazla uyur?
Kim daha fazla uyur?
Ben.
Yine Dila ablam.
Kesinlikle ben. Kim daha fazla güzel giyinir? Daha fazla güzel giyinir. Ya ben abarttım ben. Ya Yağmur, senin yüzünden ne oldu? Kim daha fazla bu ara?
Ben evet. Dila ablam da yapıyor ama ben daha fazla.
Bu ara ama sadece. Kim daha fazla? Oo Yağmur ya. <laughs> Kesinlikle Yağmur. Kim daha fazla? Yani ikimiz de yapmıyoruz da ben biraz daha fazla yapıyorum.
Aynen ama Dila ablam daha fazla. Bir yanlış.
Puan senin yüzünden oldu.
Oldu.
Kim daha fazla televizyon izler?
Aa bak başlamış. Kim daha fazla para harcar? Ben galiba, bilmiyorum.
Kim daha fazla uyur?
Ben galiba mı? Tabii ki sen.
Hepimiz hepsini doğru bildik.
Kim daha güzel giyinir?
<laughs> Ama bu ara ben de.
Kim fazla yemek yer?
Bu ara. <laughs> Bitmiyor ki bu.
Kim daha fazla temizlik yapar? Olsun, çok güzel.
Bitmiyor ki bu.
Bitti işte şu an.
Hadi. Kim daha fazla televizyon izler? Hiçbirimiz. Ama bu taraf.
Ben okuyacağım. Kim daha fazla para harcar? Kim daha fazla uyur? Kim daha güzel giyinir?
Ya!
Ya kaybol. Kim daha fazla spor yapar?
Daha fazla spor yapar. Evet. <laughs> Yatmak benimki.
Kim daha fazla yemek yer? Kim daha fazla temizlik yapar? Ya kaybol.
Yalancı Buse.
Ya bak senin yüzünden.
Tamam gel.
Başladı şu an.
Kim daha fazla televizyon izler sen?
<laughs> Fazla para harcar ben.
Kim daha fazla para harcar sen?
Kim daha fazla uyur ben.
Kim daha fazla uyur sen?
Kim daha güzel giyinir ben.
Kim daha güzel giyinir? Hadi sen diyeyim.
<laughs> Hep ben.
<laughs> Kim daha fazla spor yapar? Ben.
Tamam. İşte bu.
Kim daha fazla yemek yer? Ben.
Evet.
Hiç yemiyorsun ya.
Ben yemiyorum.
Kim daha fazla temizlik yapar? Ben. Sen temizlikle alakan yok.
Ya.
İzin vermiyor şey yani.
Hadi. <laughs> Utanmasa bana edecek.
Kim daha fazla uyur?
Ben.
Kim daha fazla...
Çünkü alışveriş yapmıyor cimri.
Kim daha fazla spor yapar? Gel.
Almıyor da ha. Ya sensin! O yiyor daha fazla.
Ama diyet yapıyorum.
Diyet yapıyormuş ama diyet yapmayınca o yiyor.
Evet.
Bakalım kim daha fazla televizyon izler?
Aa.
Kim daha fazla para harcar? Kim daha fazla uyur? Tabii ki ben.
Sen.
Kim daha güzel giyinir? Tabii ki karıcığım. Kim daha fazla spor yapar? Spor.
Sen.
Kim daha fazla yemek yer?
Tabii ki.
Kim daha fazla temizlik yapar? Sormaya gerek yok. Ana bir taneyle kaybettik.
Bir.
So, who watches TV more? O kadar mısın? Who spends more money? Who sleeps more? Hayda. Hep ben mi? Who dresses better? Who makes sports more? Who eats more? Who cleans more? Oh.
Hazır mısın?
Bence de sen izlersin. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar. Kim harcar? Ben. Hayır Enes ben.
Hayır ama.
Kesinlikle sen. Enes yapma bunu.
Nasıl ya? Orta çıktı ya.
Nasıl ya?
Hep aynısı ya.
Betül, bütün yıldızları almamız lazım. Kim daha fazla televizyon izler?
Kim daha fazla televizyon izler?
Ben bence. Kim daha fazla para harcar?
Kim daha fazla para harcar? Sen.
Sanırım ben. Sen de harcıyorsun. <laughs> Kim daha fazla uyur?
Kim daha fazla uyur?
Kesinlikle ben.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Kim daha güzel?
Kesinlikle Betül. Bunu konuşmaya gerek yok bu tarz. Kim daha fazla devam etme cümleye.
Fazla spor yapar tabii ki. Kim daha fazla yemek yer? <laughs> Kim daha fazla temizlik?
Kim daha fazla bu sorular ama çok net sorular.
Aa, kakılmış ben.
Ama çok kolay çıktı.
Ama evet.